Bu videomuzun konusu Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemize radıyallahu anh olan sevgisinin gerçek sebepleri. Önceki iki videomuzun konusu Ayşe annemizin radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisi. Diğer video ise Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemize olan sevgisiydi. Bu sevgi karşılıklıydı. Bütün insanlığa örnek olabilecek bir sevgi yaşamıydı. İnanana da inanmayana da örnek sevgi dolu bir aile hayatı bırakmışlardı. Efendimiz diğer Ezvâc-ı Tâhirât'a nispetle Ayşe validemizi daha çok seviyordu. Peki bunun temelinde hangi sebepler yatıyordu? Babası Hazreti Ebû Bekir radıyallahu anha ile arasındaki hukuk mu burada etkiliydi? Yoksa annemizin cemal ve çiyesi diğer annelerimize nispetle çok mu öndeydi? Veya ortada bunların dışında daha başka bir saik mi vardı? Hazreti Ebû Bekir gibi sıddıkiyet mertebesinin zirvesinde maiyet makamının yekta temsilcisi konumundaki bir insanın kızı olmasının elbette bunda payı vardır. Zira Sıddık-ı Ekber o idi ve Allah Resulü'nün en yakınında duruyordu. Şüphesiz insanlar arasında en çok sevdiği kişi de o idi. Ayşe validemiz de onun kızıydı. Nitekim Allah Resulü de sallallahu aleyhi ve sellem onun bu konumunu nazara alıyor ve zaman zaman etrafındakilere de onun Hazreti Ebu Bekir'in kızı olduğunu hatırlatacak ikazlarda bulunuyordu. Annemizin cemal ve çiyesiyle de dikkat çektiğinde şüphe yoktu. Özellikle İfk hadisesi münasebetiyle annesi Ümmü Ruman'ın teselli mahiyetinde ona söyledikleri bu hususu teyit etmektedir. Zira yaklaşık bir ay kadar devam eden hüzün günlerinde bunaldıkça bunalan annemizi teselli etmek için annesi Ümmü Ruman ona hele biraz yavaş ol demişti. Allah sana da bir kolaylık verir. Allah'a yemin olsun ki senin gibi güzel ve efendisi tarafından da sevilen, aynı zamanda yanında kumaları olan hangi kadının aleyhinde konuşulup onu gözden düşürmek için hakkında iftiralar uydurulmaz. Bu durumdaki insanların dedikodusu çok olur. Esasında bu ifadeler insan fıtratını, insanların birbirlerine olan bakış açılarının nasıl olabileceği konusunda bizlere önemli uyarılarda bulunmaktadır. Özellikle günümüzde insanların birbirini çekemediği gıybet, dedikodu, yalan, suizanla insanların birbirlerini çekiştirdiği dönemde dikkate alınması gerekli olan önemli sözlerdir ve hususlardır. Hazreti Ömer gibi ferasetli birisinin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nezdinde ayrı bir yeri olan Ayşe validemizi üzmemesi ve onunla asla rekabet içine girmemesi konusunda kızı Hafsa validemizi ikaz etmesi de aynı hassasiyetten kaynaklanmaktadır. Şu da bir gerçek ki genel manada rivayetlere baktığımızda diğer ezvac-ı tahirata nispetle Allah Resulü'nün Ayşe validemizi daha çok seviyor olmasının altında bu türlü unsurlar değil, onun müstesna konumu yatıyordu. Peki neydi bu müstesna konum? Annelerimiz arasında ilmi derinliği itibariyle en önde yer alan annemiz o idi. Allah Resulü'nün sımsıkı tutunulduğu takdirde insanların hidayette sabit kalacakları müjdesini verdiği iki husustan biri olan Ehli Beyt dairesinin en mümtaz muallimesi o idi. Diğer insanlar efendiler efendisinin dışarıdaki hallerine mutali olurken o hem dışarıdaki hem de başkalarının asla mutali olamayacağı en hususi ahvaline vakıf olmaktaydı. Çok geçmeden bu hususiyeti onu Kur'an'ın en önemli bir tercümanı, hadis ilminin de en temel muallimesi haline getirecek. Dinin temel meseleleriyle ilgili olarak insanlar nezdinde onu en mümtaz bir konuma oturtacaktı. Burada şuna da dikkat çekmek istiyorum. Dine ait incelikleri Ayşe annemizden öğrenmemiz gerektiğini de bizzat Allah Resulü tavsiye etmişti. Bu yönüyle o Risalet hanesinde adeta merkez noktayı temsil ediyordu. Allah Resulü Ayşe validemizin rivayet ettiği bir hadislerinde evlilik söz konusu olduğunda adaylarda aranması gereken hususları sıralarken şu tavsiyede bulunmuştu. Bir kadın şu üç şey için nikahlanır: malı, güzelliği ve dini. Yalnız sen din yönünü tercih et ki huzur bulasın. Başka bir rivayette de kadın dört şey için nikahlanır: malı, nesep ve konumu, güzelliği ve dini. Sen dini bütün olanını tercih et ki huzur bulasın denilmektedir. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine tavsiye ettiği hususları inceliklerine kadar bizzat ve öncelikle kendisi yaşayan Habibi Kibriya Hazretlerinin aile gibi en temel bir meselede farklı davranması elbette düşünülemez. Şu da bir gerçek ki ezvac-ı tahirat arasında cemal ve çiyesiyle öne çıkan başka validelerimiz de vardı. Demek ki mesele sadece güzellikle izah edilemeyecek kadar derin bir meseleydi. Hatta bu faikiyeti bize bizzat Ayşe validemizin kendisi anlatmaktadır. Beni Mustalik gazvesi sonrasında Cüveyriye validemizi görünce onun cemal ve çiyesi hemen dikkatini çekmiş ve tedirgin olmuştu. Bunu ifade ederken şunları söyleyecekti annemiz. O çok güzel ve hoş bir kişiydi. Görenin hoşuna giden bir duruşu vardı. Resulullah'ın yanında olduğu sırada gelmiş ve hürriyetini kazanabilmek için kitabet talebinde bulunuyordu. Vallahi de onu ilk görür görmez içime bir kurt düştü ve onun Resulullah'ın huzuruna girmesinden endişe duydum. Annemizin Safiye validemizi ilk gördüğü gün de benzeri bir tedirginlik duyduğuna şahit olmaktayız. Hayber fethinden sonra Medine'ye gelen ve önce Harise İbni Numan'ın evinde misafir olan Safiye validemizin cemal vecihesi ensar kadınlarının da dikkatini çekmiş ve onu görebilmek için yanına doğru akın etmişlerdi. Gelenler arasında burkasıyla yüzünü kapatmış halde Ayşe validemiz de vardı. Bir müddet sonra evden ayrılınca arkasından Allah Resulü de dışarı çıktı. Belli ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir taraftan Safiye validemiz vesilesiyle o güne kadar problem yaşadıkları büyük bir kitlenin gönlünü almayı murad ederken diğer yandan Ezvâc-ı Tahirat'ın gönlünü kırmamak için titizlik gösteriyordu. Yanına yaklaştı ve ona onu nasıl buldun ey Ayşe diye sordu. Zira annemizin bu durumdan hoşnut olmadığını Efendimiz fark etmişti. Safiye validemizin içinden geldiği insanlar başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bugüne kadar kendilerine çok çektirmişlerdi. Şimdi ise bunca yıldır sıkıntı yaşadıkları ve şerre odak olmuş bir Hayberli ile yan yana ve omuz omuza yaşamak zorunda kalıyordu. Onun için Resul-i Kibriya Hazretlerinin sorusunu bir Yahudi gördüm diye cevapladı. Yarınlarda da dünkü gibi olumsuzlukların yaşanmaması için bugün daha farklı davranmak gerekiyordu. Hem düşüncesi ne olursa olsun insanları aynı kefenin içine koyup değerlendirmek doğru olmazdı. Her toplumda iyi ve faziletli insanlar olduğu gibi bu değerlerden mahrum bir kısım fertlerin olması da bir yönüyle tabiiydi. Hem öyle bile olsa neticede onlar da Hazreti Adem'in çocuklarıydı. Zamanla telakkiler değişmiş, araya düşmanlıklar girmiş olsa da şefkatin kollarını düşmanın okları görme yanılgısı gösterenler adına ve yarın da aynı sıkıntıların yaşanmaması için bugün fiilen bir tekzip gerekiyordu. Zira iyilik iyiliğe kapı açar ve yılgınlık göstermeden mütemadi yapılan iyilik uzun müddet damla altında kalan taşların delindiği gibi en katı kalpleri bile yumuşatır. Onların da birer iyilik temsilcisi haline gelmesini netice verirdi. Aynı zamanda her bir hadise başta annelerimiz olmak üzere ashab-ı kiram hazretlerine mesafe kazandıran birer dinamik hüviyetindeydi. Bu da öyle olacaktı. Şefkatle kendisine yönelen Habibi Kibriya annemize öyle deme ey Ayşe diyordu. Zira o Müslüman oldu ve Müslümanlığı da çok güzel oldu demiştir. Elbette bu hususiyet sadece Hazreti Cüveyriye ve Hazreti Safiye validelerimize has değildi. Onlardan başka Hazreti Hafsa, Hazreti Mariye validelerimiz de bu özellikleriyle öne çıkmaktaydı. Ancak bütün bunlara rağmen Habibi Kibriya Hazretleri en çok Ayşe validemizi seviyordu. Zira bu sevginin temelinde dinin daha sonraki nesillere intikalinde annemizin eda edeceği çok önemli misyonlar vardı. Annemiz her yönüyle hususiydi. Adeta Risalet hanesinde bir misyonu eda etmek için yaratılmıştı. Cibril Emin iki kez görmüş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vesilesiyle onun selamına mazhar olmuştu. Vahiy meleği Cibril Emin'in Resulullah'a Ayşe validemizin suretinde gelmişti. Resulullah'ın ezvacı tahirat arasında bekar olarak sadece onunla izdivaç yapması, vahiy meleğinin sadece onun evindeyken gelip vahiy getirmesi, aynı örtü altında bulundukları sırada vahyin gelmesi, dünya ve ahirette insanlar arasında en fazla onu seviyor olması ve bunu herkese ilan etmesi hakkında beraatini ifade eden ayetlerin gelmiş olması, Allah Resulü'nün son demlerini de bu evde geçirmiş olması, neticede annemizin göğsüne yaslanmış haldeyken Hakk'a yürümesi gibi hususiyetler annemizi diğer annelerimizden ayıran önemli hususiyetlerdir diyebiliriz. Ayşe annemiz öyle hususiyetlere mazhar idi ki ezvacı tahirat arasında aynı hususiyetlere serfiraz kılınan ondan başka bir annemiz de yoktu. Vahyin Allah Resulü'nün konumu ve Kur'an'ın tasdikiyle vahiyden başka bir şey konuşmadığı da düşünülecek olursa onun bu sevgisinin temelinde ilahi bir yönlendirmenin olduğunu söylemek mümkündür. Zira annemizin İslam adına gerek o gün ortaya koyduğu gayretlerin ve gerekse bundan sonra eda edeceği misyonun da bunda rolünü inkar etmemek gerekir. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar önem verdiği ve sevdiği Ayşe annemizi bizlerin de aynı şekilde sevme gayreti göstermemiz, saygı duymamız, yaşadığı hayatı yaşama gayreti içinde olmamız gerekmez mi? Zira onun hayatı gibi yaşamaya gayret göstermek gelecek dünyamız olan ahiret hayatımızda bizim kurtuluş reçetemiz olmaya vesile olabilir. Konuyu Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sözleriyle bitirmek istiyorum. Annemiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nezdinde o kadar kıymetlidir ki kendisini anlatırken Habibi Kibriya Hazretleri şu ifadeleri kullanmaktadır. Erkekler arasında kemale eren çok olmakla birlikte İmran'ın kızı Meryem ve Firavun'un hanımı Asiye'den başka kadınlar arasında aynı mertebeyi ihraz eden yoktur. Kadınlar arasında Ayşe'nin faziletine gelince o diğer yemeklere nispetle tirit gibidir.